ENOK'UN kitabı, özellikle Yahudi mistisizmi ve apokaliptik yazın içinde önemli bir yere sahiptir. Kitapta yer alan sıra dışı ve tuhaf kabul edilen hikayeler, derin kozmolojik sırlar, düşmüş meleklerin dünyaya inmesi ve kıyamet kehanetleri gibi konulara odaklanır. Aynı zamanda Enok'un Tanrı katına çıkarak evrenin sırlarına dair vizyonlar görmesi ve meleklerden aldığı öğretiler, kitabı oldukça mistik bir metin haline getirir. Şimdi Enok'un kitabından dikkat çekici bazı bölümleri ve bunların tuhaf kabul edilen yönlerini inceleyelim. Enok'un göğe yükselişi. Enok'un kitabındaki en ilginç anlatılardan biri, Enok'un Tanrı tarafından göğe yükseltilmesi ve orada meleklerle karşılaşmasıdır. Kitaba göre Enok, diğer insanlar arasında sıradışı bir yere sahipti ve Tanrı tarafından seçilerek meleklerin huzuruna çıkarıldı. Bu bölümde gökyüzünün katmanlarını gezen Enok, Tanrı'nın tahtını ve meleklerin hiyerarşik düzenini görür. Kitabın on dördüncü bölümünde, Enok'un Tanrı'nın tahtını gördüğünü şu şekilde anlatılır. Ve bana Tanrı'nın tahtını gösterdiler. Üzerinde Tanrı oturuyordu. Yüzü, insanoğlunun anlayabileceği ölçünün ötesindeydi. Yanında sonsuz ateşten bir ordu vardı ve onların ışıkları muazzamdı. Bu sahne, Tanrı'nın tahtını ve onun etrafındaki ateşle çevrili melek ordusunu betimleyen kozmik bir manzarayı gözler önüne serer. Bu vizyon, yalnızca Enok'un değil, genel olarak insanlık için bilinmeyen ve anlaşılması zor olan evrensel sırların kapısını aralar. Tanrı'nın yüzünün insan anlayışını aşan bir ışıkla tasvir edilmesi, kitabın mistik ve tanımlaması güç yapısını açıkça ortaya koyar. Düşmüş melekler ve Nefilim. Enok'un kitabında en çok konuşulan ve tuhaf bulunan hikayelerden biri, düşmüş melekler ve onların insanlar arasına karışmasıdır. Kitaba göre, Tanrı'nın meleklerinden bir grup, yeryüzüne inerek insan kadınlarla evlenir ve bu birlikteliklerden devasa varlıklar olan Nefilim doğar. altıncı bölümde bu meleklerin nasıl yeryüzüne indikleri ve neden yoldan çıktıkları anlatılır. Ve melekler, Semjaza liderliğinde yeryüzüne indiler. İnsanların kızlarını gördüler ve onların güzelliğine kapıldılar. Onlarla birlikte oldular ve devler doğurdular. Bu meleklerin insanlar arasına karışması, Tanrı'nın düzenine aykırı bir hareket olarak kabul edilir ve onların cezalandırılmasına yol açar. Bu devler, Nefilim olarak adlandırılır ve hem fiziksel hem de ahlaki olarak yıkıcı varlıklar olarak tanımlanır. Nefilim, insan toplumlarında kaos ve bozulmaya neden olur.
Kitapta Nefilim'in insanlara savaş, ahlaksızlık ve yıkım getirdiği şöyle anlatılır. Ve devler, insanlarla savaştı ve yeryüzü kana bulandı. Onlar insanlığa kötülüğü öğrettiler. Büyücülük, silah yapımı ve ölümcül sanatlar onlarla birlikte geldi. Bu hikaye, melekler ve insanların birleşmesinden doğan devler fikriyle, kutsal kitaplarda pek rastlanmayan fantastik ve sıra dışı bir anlatı sunar. Düşmüş meleklerin insanlar üzerinde olumsuz etkileri ve devlerin getirdiği yıkım, Tanrı'nın gazabını çeker ve büyük tufanın gelmesine neden olur. Kıyamet ve Tufan Kehanetleri. ENOK'UN kitabı, kıyamet ve tufan olaylarını da içerir. Düşmüş melekler ve onların soyundan gelen devlerin neden olduğu ahlaki bozulma nedeniyle Tanrı, dünyayı büyük bir tufanla temizlemeye karar verir. Enok'a, bu tufanın gelişi ve insanlığın kaderi hakkında bir vizyon gösterilir. Bu bölümde Enok, insanlığa tufan hakkında bir uyarı görevi üstlenir. onuncu bölümde Tanrı'nın Enok'a bu tufanın neden olacağını nasıl bildirdiği anlatılır. Ve Tanrı, meleklerine buyurdu: Düşmüş olanları bağlayın ve onları en derin uçurumlara atın. Çünkü onların yüzünden yeryüzü bozuldu. Ve tufan gününde insanlık yok edilecek ama Nuh kurtulacak. Bu kehanet, ileride gerçekleşecek olan Nuh'un tufanı ile doğrudan bağlantılıdır. Kitapta anlatılan tufan, sadece düşmüş melekler ve devler için değil, bozulmuş insanlık için de bir cezadır. Tanrı, yeryüzünü temizlemek için büyük bir felaket gönderir, ancak sadece Nuh ve ailesi bu felaketten kurtulacaktır. Bu bölüm, özellikle Tanrı'nın adaletinin ve evrensel düzenin bozulmasının nelere yol açabileceğinin bir uyarısıdır. Göklerin ve yıldızların sırları. ENOK'UN kitabı, yalnızca yeryüzündeki olayları değil, aynı zamanda evrenin kozmik düzenini de ele alır. Enok'a gökyüzündeki yıldızların ve göklerin işleyişine dair sırlar açıklanır. Kitabın yetmiş ikinci bölümünde, Enok'a güneşin ve ayın hareketleri, mevsimlerin nasıl oluştuğu gibi astronomik sırlar anlatılır. Ve bana güneşin doğudan nasıl doğduğunu, batıya nasıl indiğini gösterdiler. Her mevsimin nasıl değiştiğini, yıldızların ve ayın her biri için ayrı bir yörüngesinin olduğunu öğrettiler. Bu bölüm, dönemin evren anlayışına dair mistik ve bilimsel öğeleri bir arada sunar. Yıldızların, güneşin ve ayın melekler tarafından yönetildiği, her birinin belli bir düzen içinde hareket ettiği anlatılır. Bu betimlemeler, insanlık tarihinde kozmik düzenin nasıl algılandığını anlamak için önemli ipuçları sunar ve aynı zamanda gökyüzü ile melekler arasındaki bağa dikkat çeker. Enok'un kehanetleri. Enok, sadece kendi zamanına değil, gelecekteki olaylara dair de kehanetlerde bulunur.
Enok'un kitabının son bölümlerinde, dünyanın sonuyla ilgili kehanetler yer alır. Tanrı'nın yargı günü gelecektir ve bugün geldiğinde günahkarlar cezalandırılacak, adil olanlar ise ödüllendirilecektir. doksan birinci bölümde bu kehanetler şöyle anlatılır. Ve o gün geldiğinde, yeryüzünde her şey yok edilecek. Ama doğru olanlar yükselecek ve Tanrı'nın ışığında yürüyecekler. Günahkarlar ise sonsuz karanlığa gömülecek. Bu kehanetler, insanlık tarihinin sonuna dair verilen bir uyarı niteliğindedir. Kitap, ahlaki bozulmanın kaçınılmaz bir sonuca yol açacağını ve Tanrı'nın adaletinin yerini bulacağını açıkça ifade eder. Enok'un kitabı, sıra dışı kozmolojik vizyonlar, meleklerin yeryüzüne inişi, devlerin varlığı ve kıyamet kehanetleri gibi birçok fantastik ve mistik unsuru içeren bir eserdir. Bu kitap, sadece dini bir metin olarak değil, aynı zamanda antik dünyanın kozmoloji, ahlak ve ilahi adalet anlayışını anlamak açısından da önemli bir kaynak niteliğindedir. Düşmüş melekler ve devler gibi tuhaf hikayeleriyle, Enok'un kitabı, kutsal metinler arasında kendine özgü bir yere sahiptir ve derin bir mistisizm ile doludur. İçeriklerimin devamı için kanalıma abone olup, beğeni atmayı paylaşmayı unutmayın. Antikos sizler sayesinde büyüyen bir yapıda. Hoşça kalın.